Ya ne arkadaşlar ne oluyor? Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir ölüm makinesiyle geldim. Evet, ölüm makinesi. Şimdi ölüm makinesi şöyle. Önce buradakileri alıyoruz. Şöyle diyoruz ki gel buraya ki bak bir şey olmuyor. Öyle tamam. Sonra siz gelin arkadan oradayken o sonra şöyle, yani bakın şöyle. Onları böyle sonra işte sorun burada değil mi bu? Çıkıyoruz. Bunu kırıyorum. Nasıl? Bilmiyorum arkadaşlar. <coughs> Şimdi ben sonra buraya Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yanlış yerde oldu. Yanıyor yanıyor yanıyor. Hava durumu. Hı hı, sonra işte. Allah koyuyoruz. Ama şurada aşağı iniyoruz, buradan düşüyoruz. Bakın bugünkü şu anki ölme makinemiz. Öyle işte. Hmm, modlar da ekleyecek. Bugün yine bir tane paylaşacağım. Şöyle ölüm makinesi, tabi bu mod da olacak. Arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.